Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi üç A Y T öncesi soru çözüm kampı hazırlamıştım. Bu kampın yedinci deneme sınavının sorularını görelim ve çözelim. Bu kamp A Y T öncesi netlerinizi artırmak için hazırlanmıştır. Arkadaşlar videolarımı beğenip kanalıma abone olup paylaşırsanız sevinirim. Normal hızla atmakta olan bir insan kalbi için aşağıdaki değişimlerin hangisi diğer dördünden farklı bir etki gösterir? S A düğümünün asetilkolin hormonuyla uyarılması kalp atışını yavaşlatır. Karbondioksit derişiminin artması hızlandırır. Adrenalin derişiminin artması hızlandırır. Tiroksin hormonu derişiminin artması hızlandırır. Vücut sıcaklığının yükselmesi hızlandırır. Sorumuzun doğru yanıtı A seçeneği olur. Bir ekosistemde birlikte bulunan Q ve R türlerinden Q türü zarar görürken R türü bu birliktelikten etkilenmiyorsa bu birliktelik aşağıdakilerden hangisinin anlatımıdır? Efendim buna verilecek en güzel örnek peynir küfü ile çürükçül bakteri arasında vardır. Buna amensalizm denir. Burada peynir küfü çürükçül bakteriyi öldürür. Yani konuk zarar görür, konak bu işten haberdar değildir. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olur. İnsanda görme işlevinde görevli yapılar aşağıda verilmiştir. Bu yapılar doğru sıralandığında en son sırada bulunan yapı hangisi olur? Sıralarsak önce kornea gelir. Korneadan sonra ön oda vardır. Ön odadan sonra iris, irisin ortasında göz bebeği. Göz bebeği içeriye giren ışığı ayarlar, küçülür ya da büyür. Bu sırada ışık mercekten geçer. Mercekten sonra camsı cisme geçer. Camsı cisim ardından sarı beneğe düşer. Sarı benekte koni ve çomak reseptörler vardır. Bunlar impuls oluşturur. Bu impulslar optik sinirlerle önce talamusa gider, ardından oksipital loba gider. Bizden en son sırada olan yapıyı istiyor. En son sıradaki yapı beyinde arka lobda bulunan ya da oksipital lobda bulunan görme merkezidir. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olur.
Bir hücrede bin iki yüz amino asit kalıntısının bulunduğu bir polipeptit molekülü ile ilgili olarak niceliklerin arasındaki ilişki için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? bin iki yüz amino asit tepkimeye girer. bin yüz doksan dokuz su açığa çıkar. Bu sırada oluşacak polipeptit yapısında bin yüz doksan dokuz peptit bağı vardır. bin yüz doksan dokuz yirmi çeşit amino asit var. bin yüz doksan dokuz peptit bağı var. Sıralarsak bir eşit üç büyük iki olur. Doğru yanıt D seçeneği olur arkadaşlar. Bir hücrede D N A replikasyonu gerçekleşirken guanin bazı yapısal elemanlarından hangileriyle kimyasal bağ kurabilir? Adenin bazı timin bazıyla hidrojen bağı kurar. Bu bağ fiziksel bir bağdır. Oysa adenin bazı deoksiriboz şekeriyle, timin bazı deoksiriboz şekeriyle ve fosforik asit kalıntısıyla yani fosfat iyonuyla yine kovalent bağlar ya da kimyasal bağlar oluşturur. Aynı şekilde guanin deoksiribozla bağlanır. Sitozinle zayıf hidrojen bağı yapar. Sitozin deoksiriboz ve fosforik asitle bağlanır. Deoksiriboz yine fosforik asitle bağlanır. Buradaki bağlar kimyasal bağlardır. Buna göre guanin bazı deoksiribozla bağ yapar. Sitozinle yapamaz, fosfatla yapamaz. Sorumuzun doğru yanıtı yalnız bir A seçeneği olur arkadaşlar. İnsan solunum sistemi ile ilgili olarak tepkimelerinden hangileri al yuvarda gerçekleşir? Al yuvarda suyla karbondioksit birleşir, karbonik asit oluşturur. Bu plazmada da gerçekleşir ama sonuçta al yuvarda gerçekleşir. Bikarbonat, karbonik asit, su ve karbondioksite parçalanır. Bu da al yuvarda gerçekleşir. Bu sırada oluşan karbondioksit atılır. Karbonik asit, karbonik anhidraz enzimi yardımıyla hidrojen ve bikarbonat iyonlarına dönüşür. Bu da al yuvarda gerçekleşir. Hidrojen iyonu yani proton hemoglobinle birleşerek H B H artı kompleksi oluşturur. Bu kompleksin oluşumu da yine al yuvarda gerçekleşir. Sorumuzun doğru yanıtı bir, iki, üç, dört E seçeneği olur arkadaşlar. Kadın üreme sisteminde yapılarından hangilerinde döllenme gerçekleşir? Kadın üreme sisteminde döllenmenin gerçekleştiği yer fallopi tüpleridir. Endometriyumda döllenme olmaz ama hamilelik burada gelişir. Ovaryumda ise yumurtanın ön bileşenleri ya da ön oluşur. Bu nedenle sorumuzun doğru yanıtı yalnız iki A seçeneği olur.
İnsan vücudunda hormonlarından hangileri yalnız böbrekler üzerinde etkilidir? Aldosteron böbrek nefronları üzerinde etkilidir. Sodyumu ve dolayısıyla kloru da emer. Potasyumun atılmasını sağlar. Böbrekte olur bu olay. A D H suyun fazlasını emer. Adrenalin tüm vücutta etkili olur. Sorumuzun doğru yanıtı bir iki C seçeneği olur. İnsan kalbi ile ilgili olarak aşağıdaki özelliklerin hangisi yanlıştır? Koroner kılcallar kalbi besler, doğrudur. Kalpten kan götüren damarların başlangıcında semilunar kapakçıklar bulunur, doğrudur. Miyokard kulakçıklarda, ince karıncıklarda kalındır, doğrudur. Semilunar kapakçıklar kalpten çıkan kanın yeniden kalbe dönmesine engel olur, doğrudur. Sağ kulakçık ile sağ karıncık arasında mitral kapakçık bulunmaz. Burada bulunan kapakçık triküspit kapakçık ya da sağ A V kapakçıktır arkadaşlar. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olur. Fotosentezin kloroplastın stromasında olaylarından hangileri gerçekleşir? Stromasında karbondioksit indirgenir, A T P sentezlenmez, N A D P H H artı yükseltgenir, N A D P artı molekülü oluşur. Defosforilasyon ve fosforilasyon olayları görülür. Sorunun doğru yanıtı bir, üç, dört D seçeneği olur. Emetrop göz sağlıklıdır. Görüntü sarı benek üzerinde oluşur. Terstir ve küçüktür. Hipermetrop göz kusurunda görüntü sarı beneğin arkasında oluşur. Miyop göz kusurunda görüntü sarı beneğin önünde oluşur. Astigmatizmde ise korneada çarpılmalar meydana gelmiştir. Görüntü sarı beneğin hem önünde hem arkasında görünür. Düz çizgi kırık çizgi şeklinde görünür. Yukarıda verilen göz kusurları ve düzeltilmesiyle ilgili olan ifadelerinden hangileri doğrudur diye sorulmuş. İnce kenarlı mercek hipermetrop göz kusurunu düzeltir. Yani arkadaki görüntüyü sarı beneğin üzerine alır. Kalın kenarlı mercek ise sarı beneğin önündeki görüntüyü sarı beneğe iter. İnce ve kalın kenarlı mercek birleşimiyle oluşmuş silindirik mercekler ise astigmatizm göz kusurunu düzeltir. Sorumuzun doğru yanıtı bir, iki, üç E seçeneği olur. Bir orman ekosisteminde bin dokuz yüz seksen altı iki bin yirmi iki yıllar arasında yapılan sayımlar sonucu verilen grafikler çizilmiştir. Grafiklere göre bu orman ekosistemi ile ilgili olarak yorumlarından hangileri doğrudur? Grafiklere bakarsak gürgen ağacının sayısı azalmış, karaçam ağacının sayısı artmış, karaçam baskın tür haline gelmiştir. Bu olaya süksesyon diyoruz. Doğrudur. Karaçam baskın tür olmuştur. Doğrudur. Ahlat sayısında göz ardı edilmeyecek bir azalış olmuştur. O da doğrudur. Sorumuzun doğru yanıtı bir, iki, üç E seçeneği olur.
Kadında steroid yapılı hormonlar bez ya da bez özellikli yapıların hangilerinde sentezlenerek kana salgılanır? Steroid yapılı hormonlar progesteron ve östrojen plasentadan salgılanır. Progesteron ve östrojen aynı zamanda korpus luteum'dan ya da sarı cisimden de salgılanır. Yine bu iki hormon ovaryumdan da salgılanır. Ama adrenal korteks bez üç tane üreme ile ilgili hormon salgılar. Bunlar progesteron, östrojen ve kadın için söylüyoruz testosterondur. Buna göre sorumuzun doğru yanıtı bir, iki, üç, dört E seçeneği olur arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, iki bin yirmi üç A Y T'de şans yanınızda olsun. Yine sevgili arkadaşlarım, iki bin yirmi üç A Y T'de tüm öğrencilerime başarılar diliyorum.